Selamlar herkese, ben Mert. Bugün yeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Sonunda videoyu başlatabildim. Karşınızda Evie oynuyorum. Bu arada yanımda Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Mert. Ha, bize destek vardı. Can alıyorlar.
Evie çok oynadığım bir karakter değil. Ee, kostüm çıkarttım. Nasıl çıkarttığımı da bilmiyorum. Ucuz kutulardan birini açarken mi çıkarttım? Ne yaptım?
Ha, ben de aynı kutudan çıkarmıştım. Birlikte çıkarmıştık.
Ne güzel. Şimdi karşıda ne var?
Güzel.
Seris var. Miv var. Miv kendini iyileştirebiliyor. Hmm.
Bir nasıl kendini iyileştirebiliyor?
Victor koşarken şey yapmış. Miv'in Q yeteneği hafif can mı veriyor? Öyle bir şey.
Ha, ne tafcan verebiliyorum.
Ee, dağlama alacağım. Uçtuğum için yürümeye ihtiyacım yok. İşte elimizde asa falan filan var. Bu sefer grafikleri fullleyerek oynuyorum.
Evet, evet ya.
Oyunu yüz kırk dört p oynuyormuşuz. Arada açıp görmek iyidir.
Sen oynuyordun. <laughs> Evet, aradan oyunun ne olduğunu, nasıl olduğunu görmek iyidir.
Oyunu unutmuşum yemin ediyorum. Baksana şuna. Telif yerim, yapma.
Ben neden kalkan koyamadım? <laughs> Ama affedersin. Ha ya, ben bir Beyblade.
Evet, girer girmez ilk ölen biziz. Burada çok büyük bir başarı biliyorsunuz.
<laughs> Sen benden nasıl önce öldün ya?
Ben başarırım.
Kaç yarım saniye falan ölmüşüm.
Kablo şeyi sıkışmış. Çok kötü bir şekilde kurtardım onu ya. Tamam.
Ortaya büyük ihtimal alamayacağız şimdi.
Ben daha ateş etmedim, ateş.
Aga be.
Bana göre iyi bir sniper karakteri abi.
Bana göre de öyle.
Bakın. Ben buzum.
<laughs> Bak ben buzum. Aga be Mert.
Aga be. Yok. Biri bahaneleri sığınalım biraz. Günün ilk maçı bu. Az önce bir maç girdik ama maç demeye değmezdi. Adamlar dört beş dakikada bitirdiler valla.
Yok kalkan. Ben o kadar korkuyorum ki yolun ortasında kalkan atıyorum direkt artık.
Attığım videolar gibi. Fark ettim ölüşünden.
<laughs> Eritiyorlar, eritiyorlar.
Selamlar, ben geldim. bir, iki, hop. Bak bak nasıl kaçıyor.
Çıkar çıkmaz geçmiş olacak. Of, güzeldi. Kaçtın. Kaçabildin mi? <laughs> Hayır, kaçamadım.
Ben oradan geleceğini hiç düşünmemiştim. Arkamdan gelir diye düşünmüştüm. Evet, tekrar öldük arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sıfır kill'le ne kadar fazla ölebiliriz. Kameraya bakmayın.
Kameraya bakmayı unutmam Mert. Ben şu an adamların arkasındayım ve beni görmüyorlar.
Bak. Kamera hareket ediyor sandım lan. Korktum bir an.
Anam. Aman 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 aman.
bir, iki, üç, öl artık. Ay. Bana bir şeyler oluyor, video çekemiyorum.
Yeah, double kill attım.
Böyle benim monitör şey biraz.
Para olsun.
Ne derler ona? Eğimli. İngilizcesini söyleyip rezil olmak istemiyorum. Böyle eğimli oyuncu deneyimi falan filan.
<laughs> Ayıp.
O var. Bir de kamera biraz değişik. Ben kafamı şöyle çevirince kamera da benimle beraber dönüyormuş gibi hissediyorum. Sonra iki saat böyle kamerayla. Böyle böyle. Neyse çok boş yaptım.
Ya bunu buraya atmayacak ama neyse hiç atmayayım. <laughs> Çok boş yaptım.
Aman aman nereye geldik? Bu harita
Aman aman nerelere geldik.
çok bilmediğim bir harita bile.
Serisi is coming. Hadi be, bir ve bir de alırsın serisi. İlla ben mi gideceğim serisi almaya? Gitmeyeceğim. Kalk. Abi özür dilerim.
Ay. Abi bak benim canım da yok.
Bir şey sen.
Allah'ını seveyim.
İçeri gel lan. İçeri gel lan.
Lan Entroxus karşılanmış ya.
<laughs> Biz neden?
Allah'ım kill aldım. Arkadaşlar challenge'ı bozduk.
<laughs>
Olsun.
Arkadaş challenge bozduk olsun. <laughs> Yalnız güzel savunduk ha.
Yo, adamlar gelmediği için alamadılar. Gelseler alırlardı. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne alsam ne alsam.
Ne yapıyoruz?
Hiç bizim adamlar can, can basını görmedim, o yüzden ben böyle gideceğim.
Bu ne değişik Hasan. Hiç yakışıyor mu böyle zarif bir hanıma? Şimdilik linç yemem umarım da.
Illuminati.
Hmm.
Dostum mu?
Ne alacağım konusunda hiçbir fikrim yok.
Güzel.
<laughs> Ulti atayım. Ulti alayım. Moral desteği alayım. Topluyorum. Topladım. Galiba.
Toparlayacaksın.
Şu yeni support karakteri gelsin de onunla da bir video çekelim.
O support mu diyor?
Support.
Support'tan tank, tank ve savaşı karışımı gibi geliyor bana. Görünüş öyle yani.
Değişik ama güzel bir karakter ya. Şimdi test server'ını indirsem internetim kaldırır mı bilmiyorum.
Hoppa.
Ha, adam havaya kalktığı için vuramadım abi şimdi.
Hoppa da cuppa cuppa da cuppa.
Bak at gibi koşuyor at. Mübareğe bak.
Bir önemli olan Kiram.
Benim özel yeteneğim havada buza dönüşebilmem.
<laughs> Evet biliyorum. Hadi kesersin o Victor'u. Ram'ı da kessin aslan olur. Aa, öldü mü?
Evet, ben buza dönüşmeyi unuttum. Benim öyle bir yeteneğim vardı. Bir de Q yeteneği var, ışınlanıyorum. Arada unutmazsam.
Hmm, ışınlama çok fark yaratıyor ya.
Bizim Genos benden fazla kill aldı. Genos be.
<laughs> Genos be.
Genos mu Genos mu?
Genos'un benden de çok.
Tuna, Genos mu Genos mu?
Genos tabii ki de.
Bence Genos.
Abi eve mi veriyorlar ya?
Eriyorum ortada, <laughs> eriyorum. Hayır, bizim can alt can bassa.
Evet.
Neyse hadi al desteği. Of, bir de kaçtı oradan.
Ah, yaşadım bir şekilde. Şimdi tekrar gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Bekleme süresi alabilirim aslında ya yeteneklerim için. Hop sıktım bir.
Onu al ya.
Hop.
Abi özür dilerim.
Hani inanırsın ya.
Hop hop hop. Oğlum bro çok salakça karakter ölmüyor ya.
Ultim benim bu kadar çok vuruyor muydu? Başka biri mi vurdu? Kesin başka biri vurdu. Benim onu almam imkansız. Şimdi buradan bir daha dağılım alıyoruz.
Tutun ortayı. Orta mis gibi dursun. Mis gibi olsun.
Ha, Genocidal... Genos bak. Maskeli herif. Ya maskeli herifin ne alakası var? Bak sinirlendim yine. Raum ortadan ayrıldığı için bir nebze maçı uzattı. Şimdi ben arkada arkalamaya gidiyorum abi. Tak. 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 Var mı başka? Bakın ben ışınlanabiliyorum. Şimdi
İşi yüzüme vurmam, yüzümüze mi vurman gerekiyor Mert bunu? Biz ışınlanamıyoruz. Gariban. Garibanın halinden ne anlar?
arabanın üstüne binersen ve oyundan çıkıp geri bağlanırsan bir nebze ışınlanmış ol.
Ne oluyor? <laughs> Mantıklı.
De
Beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur?
bu sadece yüzde biri, inan. Yüzde yüzünü kaldıramazsın.
Diyor. Diyorsun. Ay Canos can basıyor bana. Aferin canım.
Ben hiç diplerine girmek istemiyorum bu arada. Sapık gibiler, tövbe estağfurullah.
Şans hallediyoruz bir şeyler.
O adam yukarıda çıkmadı bu arada. Kim öldürdüyse.
Taret'in önüne koydum.
Selamünaleyküm. Boşmuş.
Selamun aleyküm. Sağ olsun.
Beni mi arıyorsun bebek? Hop.
Görevli. Ram'ı da eritirsek güzel olacak. Hop sakin ol bebeğim.
Allah'ım sen bana kol ver.
<laughs> Allah'ım sen bana kol ver.
Dileğim hiç bu kadar çabuk reddol reddolmamıştı ne ya, reddedilmemişti. Konuşamıyorum ben bugün. Bu beni çok üzüyor.
Beyler bir salın beni. Hop hop hop.
Ve hmm, bu maç gereksiz bir şekilde uzadı.
Hop beyler sakin. Hı hı.
Bazen videolarda şeyi anlayamıyorum.
Ben de
Ee, güzel konuşmuyormuşum gibi. Ya.
o bende de oluyor ya.
Elbette güzel konuşuyorum demiyorum. Ama yani kendi duyduğumla mesela şey farklı. Videoda böyle konuşmayı bilmiyormuşum. Şeymişim, bir haltlar olmuş bana.
O bende de oluyor.
Falan.
Affedersiniz. Bir daha sizin base'e gelmeyeceğim. <gasps> Ölüyorum, çarpılıyorum, çarpılmıyorum.
Şu round bir ölse rahatlayacağız ya.
Genos bana ulti attı ya yeminle.
Serç gider misin canıma?
Ee, evet arkadaşlar, artık kameraya bakmayı unutuyorum. Kusura bakmayın. Bakınca gülesim geliyor ama.
Nerede? Nerede?
Ee, daha fazla tane tane konuşmayı deneyeceğim. Yine İnşallah. <laughs> Oradaki sen misin? Dayanırsan hayatını kurtarırım diyecektim de tek başına bir ordu gibi mübarek
Evet. O, ben şu tareti alsın da zaten.
kazandırdım. Şimdi ne alabiliriz? Tank hasarlara fazla hasar vermeyi alabiliriz ama öyle bir şey yok. Ne güzel. Öyle bir item yok. Aman benim kafam nerede?
Neredesin sen? Sen sadece zopanı görebiliyorsun. Bu zopacı Mert.
Şu eşya mağazasını genişletseler daha fazla oynanır bu oyun. Ama adamlar ne yaptılar? Fiyatları indirdiler. Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Evet. İndirim.
Ben çok mermi değiştirdiğim için bunu alıyorum. Çünkü çok değiştiriyorum. Bak aniden geldik Karadeniz'e. Şive kay... Bak şive diyeceğim. Dedim. Allah'ım konuşamıyorum. Şive dedim, linç yiyeceğim.
Ben hemen bir gelme.
Ağız.
Genos kaldırsan. Sağ ol Genos. Genos beni duyuyor yalnız.
Aha Jenos'tan Genos. Hop. Abi pardon, sana sataşmamalıydım. Kill alınca şey yaptım biraz. Gazı geldim anlarsın ya.
Aa, ay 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 ay.
Eskiden. Eskiden dedim bir, birkaç ay önce sanırsam. Ne zaman geldiğini bilmiyorum. En iyi hareketleri gösteriyordu be.
Aynen.
Videoda izletmek için şey çıkardı.
Yap. Keşke o hareketi yapmasaydım.
Kill almışsın. Niye yap niye iş yaptın ki? Kalkanı ters mi attın, ne oldu?
Evet. Oh yeah.
Ah, ben bu maçı kazanacağımızı beklemiyorum.
Güzel maçtı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
<laughs>
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hangi tuşla bitiriyorduk ya?